Biz Ayşe Türban Tasarım ve Aksesuar olarak hazır abiye türbanlarımızı bu şekilde kutularda satmaktayız. Bunları satış noktalarımızda sattığımız gibi online satış sitemizde de satıyoruz. Ödeme yapıldıktan üç gün sonra sipariş kargoya veriliyor. Kargoya verildikten sonra uzaklığa göre üç iş gününde de elinize ulaşıyor. Maksimum süre altı iş günü, yurt dışı da dahil. Herhangi bir e, özel e, bir durum olmadığı sürece bu şekilde elinize çok hızlı ulaşabiliyor. Türbanlarımız burada kutularında hazır bir şekilde bulunuyor. İki parçadan oluşuyor: aksesuar ve türbanı. Bu eşarp ve bone şeklinde iki ayrı çeşit olarak uygulayabiliyorsunuz. Öncelikle eşarp şeklini göstermek istiyorum. Bu eşarp şeklinin kenarı, kenar kısmında e, pileleri hazır kırılmış bir şekilde dikilmiş, makine dikişiyle bozulmayacak şekilde hazırlanmıştır. Eşarbımızı nasıl takıyorsak hazır türbanımızı da takarken önünü dilediğiniz gibi nasıl bağlıyorsanız, isterseniz e, zaten e, bu şekilde hazırlandığı için çok kolay bir şekilde direkt başın formuna ulaşıyor. Bu kısımda en önemli nokta, şunu da ifade etmek istiyorum. Türbanın genişliği ve e, topuzun hafif yüksekliği, çok fazla değil, hafif yüksekliğinin türbanın duruşunda çok büyük bir önemi var. Dolgun ve hafif yüksek bir şekilde saçınızı topluyorsunuz. Bu konuda birçok topuz tokası çıktı. Bunlardan da yararlanabilirsiniz. Hatta topuzlu boneler de var. Bu şekilde bir e, bonenizi taktıktan sonra türbanınızı aynı eşarbı takıyormuş gibi bu şekilde ortalıyorsunuz. Zaten burası türbanlarımızın hepsi tek tek kafada, e, manken kafasında pileleri yerleştiriliyor ve e, iğnelenerek makineye giriyor. Yani hepsi normal e, insan boyutunda manken kafasında pileleri oturtturuluyor. Bu sebeple farkındaysanız koyar koymaz hepsi yerine oturuyor. Burayı normal olarak eşarbınızı bağlarken iğneyle bu kısmı tutturduğunuz gibi aynı bu şekilde iğneyle burayı tutturuyorsunuz. Hemen çok düzgün bir şekil alıyor. Bunu normalde eşarbınızın önünü düzeltir gibi. Çünkü herkes farklı şekilde önünü kullanıyor. Bazısı daha yuvarlak, bazısı daha dik. Hatta e, şu şekilde şuraya çekerek daha dik kullanan e, insanlar da var. Bunu tamamen sizin kendi zevkinize kalmış bir şekilde.
Ön tarafını şu pilelit kısmı, dikili sabit olan kısmı alta gelecek şekilde, bunu da üste getirecek şekilde elimize alıyoruz. Eğer yakanızda, gömlek yakasında ufak bir açıklık varsa bu kısmı elinizin ucuyla kısa tutarsanız, bu diğer kısmı öbür tarafa yaklaştırıp bu şekilde iğnelerseniz burada yakanızı, gömlek yakanızı örtebilecek kadar bir parça kalıyor. Ama biz şu anda e, dekolte kapatıcısı e, veya boyunluk olarak e, adlandırılan kendi kumaşından ve kendi renginden boyunluklar hazırladık. Onları kullanacağız. Bu şekilde normal türbanımızı bağlar gibi, eşarbımızı bağlar gibi arkadan şu şekilde buraya bir iğne takıyorsunuz. Ya da düğüm atabilirsiniz. Buraya kadar her şey normal eşarbınızı bağlamakla aynı şey. Zaten gördüğünüz gibi türbanın düzgün bir şekilde pilesi oluşmaktadır. Çünkü buradaki dikiş makine dikişidir. Hiçbir zaman sökülmez ve bozulmaz. Boyunluklarımız şu şekilde gayet uzun ve geniş bir şekilde hazırlanmıştır. Neredeyse e, strapless tarzı kıyafeti örtebilmek amaçlı, bedeni olmayarak herkesin uygun bir şekilde hazırlanmıştır. Çünkü bağlanılarak sabitlenmesinin amacı da budur. Bu şekilde bağlayarak sabitleşirir. Bunun da e, lastik olmasının amacı yine her bedenin kullanılması için düşünülmüştür. İstediğiniz, çünkü saten biraz gergin durmak zorunda, yoksa kırışık durur. Bu, e, buraların lastik olmasının amacı vücudunuza tam bir sabit bir şekilde, gergin bir şekilde oturtabilmektir. Oynamasına mani olmaktır. Böylelikle eşarbımızı takmış olduk. Aksesuarlarımızın ayrı olmasının sebebi bu aksesuarları dilediğiniz bölgeye yerleştirebilmenizdir. Çünkü e, bazı insan daha altta, daha yukarıda, daha kenarda nasıl istiyorsa o şekilde kullanabilir. E, bunun e, şeyi, kararı müşteride olsun diye bu sebeple ayrı parça olarak yaptık. Bir ikinci özelliği de bir başka renk eşarbınızı bağladığınızda mesela siyah, beyaz, kırmızı, beyaz, lacivert, beyaz veya altın rengi siyahla tekrar tekrar kullanabilmeniz için. Hatta ve hatta e, bazı abiyelerinizde siyah saten, çünkü abiyede kullanılan bir kumaştır genel olarak. Yakanıza süs olarak bile kullanabilirsiniz. Bunun e, sabit olmamasının amacı da budur. Bu şekilde olduğu zaman hafif e, bir şekilde elinizde ya da kuru temizlemede bunu da şey yapabilirsiniz. O zaman aksesuarınız bozulmamış olacak. Yıkayabilir ya da temizletebilirsiniz. Aksesuarların arkasında iki tane broş iğnesi var. Bu broş iğnelerini kullanarak buraya ilk önce buraya şu kısma dikişin olduğuna ben bu şekilde koyuyorum şimdi. Az önce dediğim gibi istediğiniz yere koyabilirsiniz. Broşlu iğneyi kapattıktan sonra bu kısımla kalan kararı siz e, istediğiniz gibi, hatta bu tarafta çok önde görmek isteyip de şu şekilde bile bağlayan arkadaşlarımız oluyor. Ben daha çok arkada çevirip şu şekilde bağlamayı tercih ediyorum. Bu e, aksesuarı takarken mümkün olduğu kadar eşarbınızdan büyük bir parça alın. Çünkü bu eşarbın e, aksesuarın daha iyi sabit durmasını sağlayacaktır. Bu şekilde taktığımızda aksesuarımız takılmış oluyor. Şimdi takılan bölgeye göre bazen aksesuarda boşluklar olabiliyor. Veya daha e, sağlam durabilmesi için bir tane toplu iğne ile şöyle arkasından gizlice kendiniz de sabitleyebilirsiniz. İster sabitleyebilirsiniz, ister sabitlemezsiniz. O önemli. Bu büyük bir aksesuar olduğu için sabitleme ihtiyacı hissettim. Bu şekilde aksesuarımızla birlikte hazır türbanımız takılmış olur. Bunun e, herkes e, yani farklı şekillerde kullanmak isteyebilir. Bunun aynı zamanda aynı modellerde e, renk seçeneği, e, renk seçeneğinin olduğu gibi bağlama seçeneğinin de olmasını istedim ben. Bu sebeple arkadan bağlamak isteyen kişiler için de aynı şeyin kumaş e, türbanını, yani arkadan bağlanan türbanını yaptık. Bu sebeple de e, dileyen eşarp kısmını şu şekilde baktığınız zaman zaten eşarbımız hazır kutuda. Dileyen türban şeklinde de kullanabilir. Dileyen eşarp şeklinde de kullanabilir. Böyle e, kullanıldığında bu boyunluklar çok rahat, e, rahatlık oluyor gerçekten. Çünkü yakadan çok daha fazla kapatabiliyor normal yakadan.